Evet, iyi akşamlar. İyi başlayalım bir bakalım hemen hızlıca. Evet, burada başladı gibi. Şunu durduralım. Burada başladı mı? O burada da başlamış. Ses, sesle sıkıntı yok. Güzel. Hızlı bir e, değerlendirme yapacağım. Açmış olmak için açıyorum arkadaşlar. E, hızlıca bir değerlendirelim endeksi. Sonrasında kapayalım. Merhaba Uğurcan Hocam. Selam. Evet. Çok kimse geleceğini düşünmüyorum zaten. Herkes uyumuştur. <laughs> Evet arkadaşlar, beş bin üç yüz altmıştayız bugün. Ee, veri yok mu? Ama yayın başladı değil mi? Yayın başladıysa sıkıntı yok. Evet. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, net olarak merhaba Yusuf Hocam. E, bu hareket şu anda Efe Trend beş bin beş yüz yetmiş iki kırıldığında ilk sat sinyalini verdi. E, beş bin üç yüz yirmi altı bakın. Yarın beş bin üç yüz yirmi altı kırılırsa ikinci sat sinyali gelir ve beş bin yüz elli yediye doğru, buraya doğru gelir arkadaşlar. Bu kadar basit. Burası ana destek noktası bakın. Çok net, bariz. Burası kırılmamalı. Zaten beş bin iki yüzün altında sıkıntı olur. Defalarca söyledik. İlk sinyal beş bin beş yüz kırılınca aldık. İkinci sinyalde beş bin iki yüz kırılınca alırız. Sıkıntı orada buyur. Dolayısıyla bu seviyeler arkadaşlar bakın şey çok net, strateji çok net. Bu stratejiye uygun olarak hareket etmemiz lazım. Defalarca söylediğim gibi. Ee, ama buradan bir onay alıp da tekrar yukarı yönde gidersek tekrar beş bin beş yüzün üzerine atmamız bu sefer beş bin yedi yüzü daha hızlı bir şekilde kırmamıza yol açacak. Ondan sonra da önümüzün açık olduğunu düşünüyorum. Ee, Aselsan tarafına bir bakalım. Aselsan tarafı söylediğimiz gibi elli iki, bak aynı yerde. Bak, çektiğimiz çizgi duruyor. Hala burada. elli iki üstü olumluyuz. elli sekiz kırılmasını bekliyoruz. Şişe, evet şişe biraz zayıfladı. kırk iki kırıldı çünkü. Ee, ama hala otuz buralarda durması olumlu. Ee, kırk dördü kırarsa tekrardan kırk iki ve kırk dört yukarı doğru hareketini devam ettirecektir. Tüpraş bugün yetmiş üç kırıldı bakın.
İkinci sat sinyali geldi. Dikkatli olmak lazım. yetmiş iki kırılırsa artık e, burada altmış sekize doğru bir yolculuk başlar. Buranın kırılımı e, hisseyi tekrar altmış altı liralara kadar götürür. Ona dikkat edelim. Türk Hava Yolları Show Must Go On e, devam ediyor. Herhalde iki yüzü geçip ondan sonra düzeltme yapacak veya deyip e, yani yüz yetmiş altına inmediği sürece herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. E, Türk Hava Yolları'nda ilk e, sat sinyalini arkadaşlar yüz yetmiş beş lira kırıldığında alırsınız. Onu söyleyeyim. E, Ereğli'ye gelelim. Ereğli de düştü bugün. E, bakın o dediğimiz yere hemen geliverdi otuz altıya. E, bunun altı, bunun üzerinde olumluysa hala, e, bunun üzerinde kalabilirse ve otuz sekizi kırarsa o zaman kırk ve kırk ikiye gider. E, kalamazsa da burada bir otuz beşe doğru hareket gelecektir. Genel olarak hareketler bu şekilde. Evet, iyi geceler. Eyvallah Şadi Hocam. Ee, evet, iki tane üst üste eğitimden çıktık. İki eğitim grubu ayrı ayrı, yeni başlayanlar ve eskiler. Ee, yorulduk. Onun için kısa tutacağım arkadaşlar. Bütün her şeyi bakamam bugün. Onu baştan söyleyeyim. Zaten Twitter'da da duyurmadım. Ee, çok fazla kişi gelmesin diye. Hızlı bir şekilde yapıp geçelim. Zaten kırk kişiyiz. Okey. Ee, Sizlerden gelenlere de hemen şurada bakalım. Karşıyaka'dayım. Karşıyaka'dayım. Gündüzleri Alsancak'tayım arkadaşlar. Swiss Otel'in oradayım. Ee, neydi? Europower. Bir bakalım. Europower. Evet, Europower yeni. Çok fazla bir şey diyemeyiz ama şunu diyebiliriz. Net olarak bugün seksen iki kırılınca bugün e, ikinci satış sinyali gelmiş. Satışlar ağırlaştı. Kuvvetle muhtemel yetmiş beş liraya kadar inebilir. seksen kırıldığında dikkatli olmak lazım. Ee, tekrardan yukarı yönlü hareket için arkadaşlar seksen, önce seksen dört, sonra seksen altının geçilmesi lazım. Buna dikkat edelim. E, bu e, biraz salacak gibi, buna dikkat edin. Evet. Eyvallah. Eyvallah. Ako'ya bakalım. Alarko'ya bakalım. Hemen hızlıca bakalım arkadaşlar bunlara. Evet. E, sert gitti. Sert geliyor. Ama bir sıkıntı yok. E, ben şuraya kadar bir sıkıntı görmüyorum. altmış sekiz buçuğa kadar. E, zaten bakın kaçta gösteriyor? altmış yedi buçuk diyor. altmış yedi buçuk kırılırsa sıkıntı olur. Onu söyleyeyim.
Ee, bugün yetmiş birin kırılması hoş olmamış ama buradan tepki gelebilir. Kağıt yetmiş üçün üzerinde giderse toparlar. Oradan önce yetmiş beş, sonra da bakın bu tepeye tekrar gider seksene. seksenden sonra kopar. Bunu daha önce söylemiştik. Evet, bugün e, bakın e, tam şeyden dönmüş, yüz birden dönmüş. yüz bir kırıldığı anda ikinci sat sinyali gelir. doksan sekize doğru hareket başlar. doksan sekiz kırılırsa kağıdı seksen dokuzda görürüz. Onu söyleyeyim. E, ama burada yüz beşin üzerine atarsa tekrardan toparlar ve yüz on üçü hedefler. yüz on üçten sonra önü açık olur arkadaşlar. N K I, P S G O, Cante. N K I, P S G O, Cante. Evet, N K I tarafı güzel bir şirket. Seviyorum ben bunu. Ee, yirmi yedi yetmişin üzerinde durduğu sürece sıkıntı yok. otuzun üzerine atarsa tekrar olumlu trende döner ve otuz ikiye doğru hareketini başlar. yirmi yedi buçuğun altında durmayın. yirmi altı buçuktan sonra tamamen aşağı yönlü trend oluşur. Ona dikkat edin. P S G O çok e, şeye e, tekniğe uygun hareket ediyor. İnanılmaz. sekizin üzerinde çok güçlenecek. Duramadı. Bir daha deneyecek muhtemelen. Durursa arkadaşlar oradan ilk etapta dokuz lira, oradan da on liraya doğru hareket eder. Eğer ki yedinin altında durmamak lazım ama yedi otuz kırılırsa yediye doğru bir hareket gelir. Onu da söyleyeyim. Çok güzel toparladı. Bugünkü hareket çok iyi. yirmi beşin üzerinde çok güçlenir. Ee, ilk hedef yirmi sekiz olur. Bakın yirmi sekiz kırıldığında önce otuz sonra otuz dört ve otuz altı toparlamak için güzel olur. Ee, yeter ki burada yirmi üç kırılmasın arkadaşlar. Evet, yirmi üç kırılmasın yeterli. Evet. Ben kapatacağım. Herkes geliyor daha ya. Uyuyun uyuyun hadi. Kapatacağız. Evet. Var mı başka? Başka yok. Peki. Daha erken. Kadir Hoca çıktı geldi. Kadir Hoca ben yatıyorum ya. Olur mu? Dağıldık biz. O yazmışlar, ben görmedim. Bobet, Yotka, Toaso. Bobet. Çok kısa keseceğim valla, çok yoruldum. Yotka. Yer neydi ya? Toaso. Toaso.
Evet, e, burayı dikkat. Dikkat. on sekiz buçuk kırılırsa aşağı yönlü trend oluşur. İlk hedef burası olur. on yedi buçuk orada duramazsa on altı altmışa kadar iner. Dikkat. on dokuz buçuğun üzerine atarsa toparlar. Y J K bugün sat sinyali nerede gelmiş? yetmiş sekiz altmış beş kırılınca gelmiş. Daha önce gelmiş pardon. Daha önce gelmiş. Ee, yetmişin altında durulmamalı. yetmişin altındaki kağıt altmış beşe doğru hareket edebilir. Buna dikkat edelim. yetmişin üzerinde kaldığı sürece toparlayabilir ama tekrar şurayı geçebilirse, buradan kırılım kötü olmuş ya. yetmiş altı buçuğu geçerse tekrar yukarı yönlü trend oluşur. Bu ne? Tofaş. Evet, Tofaş tarafı bugün ikinci ilk sat sinyali geldi. O da iki yüz otuzun kırılmasıyla geldi arkadaşlar. iki yüz otuz kırıldı. Evet. Daha önce gelmiş ama uyarı gelmiş daha önce. iki yüz yirmi bir bugün kırılınca e, aşağı yönlü bir trend, yani ilk sat sinyali gelmiş. Henüz aşağı yönlü trend oluşmamış. iki yüz on bir kırılırsa olacak. Oraya dikkat edin. iki yüz on bir kırılmamalı. Şurası kaçmış? Burası da iki yüz on dört. Evet, iki yüz on dörtte tutunursa burası önemli bir destek, bakın görüyorsunuz. Ee, güzel olur. Tutunmazsa dikkatli olun. iki yüz on bir kırılımı. Çünkü iki yüz on bir kırılırsa iki yüze kadar gelecek gibi. Ee, tekrar yukarı gitmek isterse iki yüz otuz ikiyi geçmesi gerekiyor. Önce iki yüz yirmi bir, sonra iki yüz otuz iki. Tabii Nalan Hanım bakalım. Kervan Gıda öyle mi? Kervan Gıda, Ekkeyo, Litva. Güzel. Güzel. Kervan Gıda'da bir sıkıntı yok. Ee, on altı buçuk kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Tam bakın doğru yerden dönmüş on dokuzdan. Kırdığı zaman on dokuzu hedef yirmi bir buçuk, oradan da yirmi üç olur. Ee, toparlamış. Güzel. Ee, bir sıkıntı yok şu an. Bir sıkıntı görmüyorum. Ee, on altı buçuk kırılmadığı sürece bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Ama şu on dokuzun üzerine atarsa daha farklı bir yere gider. Onu söyleyeyim.
Buna dikkat. Onaya mı geliyor yoksa kırmaya mı geliyor belli değil. Buna dikkat. yedinin altında durmayın. Ciddi sıkıntı olur. yedinin altında nereden döneceğini bilemeyiz. altı otuza kadar da inebilir. yedi altmışın üzerinde atarsa tekrar kurtarır. Bu bundan emin olamadım. Sert gelmiş bugün biraz. Önce yedi yirminin üstüne atması lazım. Güzel. Fena durmuyor. beş buçuk üzerinde durduğu sürece bak beş buçuk kırıldığı an sat sinyali gelir. Onu söyleyeyim. Hatta beş kırk sekiz. Orası da kırılırsa beş yirmi dokuz. beş yirmi dokuzdan sonra durmayın. Ama iyi duruyor. İyi duruyor. Burada bir yerde bir direnç var. Şurası mı o? Evet burası. Kaç burası? beş beş altmış dokuz. beş altmış dokuz kırıldığı an arkadaşlar üzerinde saatlikle kapanışlar almaya başlarsa beş doksan üçe kadar gider. Altının üzerinde tekrar şu hareketleri yapmaya çalışacak. Güzel. İyi geceler Kaan Hocam. Kadir Hoca yattın mı? Ee, Sasa'da sıkıntılar var arkadaşlar. Sasa'da çok fazla sıkıntılar oluştu. Patron da sıkıntılı bir hal aldı artık. Ee, şu hareketi yapacak mı? Dün de konuştuk. Bu hareketi yapacak mı? Bakacağız ama e, bugün elli yedinin kırılması hoş olmadı. E, kağıt kuvvetle muhtemel elli bir buçuğa doğru gidecek. Oradan dönerse güzel. Dönmezse tekrar e, sanırım şurayı göreceğiz. kırk beşi göreceğiz. E, bu altı aylık bilançonun çok iyi gelmesi lazım. üç aylık hayal kırıklığıydı. Ben yıllık bilançoyu da beğenmemiştim. E, kağıdın değeri açıkladı ya kendisi seksen lira dedi. seksen lira bile değil şu an. Yani bilanço öyle demiyor. Değil yani seksen lira değil maalesef. Ee, şey eski rakama göre söylüyorum. Ee, onun için altı aylık bilanço gelsin bir görelim. Ee, bence burada artık tamamen aşağı yönlü bir trend oluşmuş durumda. Bütün satış sinyalleri geldi bakın. Ee, elli yedi kırılmadan yukarı doğru arkadaşlar hiçbir al sinyali gelmeyecek. Ve altmışın üzerinde ancak olumlu konuşabileceğiz. Sasa tarafı sıkıntılı maalesef. Merhaba Sinan Hocam, hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Yat yat hocam, ben de yatacağım. Merhaba Metehan Hocam, selamlar. Kervan Gıda'ya baktık ya Nalan Hanım. Kafayı yemedik değil mi ya? Yok baktık. Yorgunuz ama Gübrefe bakalım. Seykim'e de bakalım. Arkadaşlar niye bu kadar çok soru var ya?
Kaç kişiyiz ya? Buraya mı geldi? seksen kişi. Ya yatın uyuyun arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz buralarda? Ben yatacağım uyuyacağım valla. Çok yordu eğitim grupları beni. İkinci sat sinyali gelmiş. Dikkatli olalım gübrede. Ee, bak şurası kırılmamalı. Ne olursa olsun burası kırılmamalı. iki yüz elli beş. Kırılırsa geçmiş olan. iki yüz ellinin altında durmayın. Nereden döneceğimizi bilemeyiz. Ama iki yüz sekseni kırarsa da gider. Bu kadar basit. Ee, önemli bir yeri geçmeye çalışıyor. sekiz liranın üzerine atması lazım. sekiz lira. sekiz liranın üzerine atarsa olumlu olacağız ve dokuza doğru hareket başlayacak. dokuz yetmişten sonra kopar zaten. Tabii çok oynadılar kağıda. Kağıda çok oynadılar. yüzün altında e, durmayın demiştim. Biliyorsunuz doksan yedi seksen beşte geçen gün de söyledim. İlk sat sinyali gelecek. Unutmayın. Devam ederse doksan yedi seksen beş kırıldığı anda kağıdı doksan üç lirada görürsünüz. Ama şu an öyle bir şey yok. Kağıt yüzün üzerinde güzel. Yüzün üzerinde durmalı. Mavi, evet, ilk sat sinyali gelmiş. Dikkatli olun. Efe Trend zaten şunu söylüyor. altmışın altında durmayın diyor. altmışın altında durmayın. Çok net söylüyorum. Ee, önemli bir bakın dirençten dönmüş. Dönmüş mü dönmüş. Ee, altmışın altındaki kağıt e, bu elli dokuza kadar da gelebilir. Ee, yani burada altmış bir mi? Tabii altmış, altmış kırılmamalı ya. altmış üç buçuğun üzerine atarsa tekrar toparlar ama. Oyakçı evet gitti geldi bir şeyler yaptı. otuz dokuz kırıldığı anda kağıdı otuz yedi lirada görürüz, görürüz. Burası kırılırsa tekrardan bu aşağılara gelir. Ee, kağıt kırk ikinin üzerine atarsa da tekrardan bu tepe hareketini kırk sekize doğru yapmak isteyecektir. Göreceğiz bakalım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Gece gece ne yapıyorsunuz? Tüpraş'a baktık her zamanki gibi ilk başta. Vestel'e bakalım. Vestel'in bu arada şeyini değerledik. elli lira değeri çıkıyor. Marka değeri, yani kağıt çok ucuz hala. ellinin üstünde olumluyuz. elli iki kırılırsa ilk etapta altmışa doğru bir hareket bekliyoruz. Burada aşağıda kırk yedi kırılmamalı. kırk yedi kırılırsa arkadaşlar kırk beşe gider. kırk beşten sonra tam trend oluşur aşağı yönlü.
Evet, son olarak Nuh Çimento ile Koza'ya bakalım. Ondan sonra yatalım. Evet, dikkat, dikkat. kırk iki kırılırsa aşağıya arkadaşlar kırka gelir. kırktan sonra da aşağı buraya otuz beşe gider tekrar. Ee, bu ikili tepe olmuş kırk dokuz buçukta. Hoş olmamış. Geride gelmiş. Kağıt kırk beşin üzerine atarsa tekrardan olumluya döner. Ama şu an kritik bir yere geliyor. kırk iki buçuk kırıldığında kırk iki buçuk aşağı yönlü bir trend oluşur. İlk sat sinyali gelmiş bugün. Kırıldığında yüz yirmi altı kırıldığında, evet yüz yirmi yedi kırıldığında. Bakın buraya doğru gelebilir. yüz on dokuz kırılmamalı. Kırılırsa o zaman tekrardan yüz onları konuşuyor oluruz. Ee, kağıt yüz otuz üçe doğru hareket edebilirse ve üstünde kapanış yaparsa tekrardan yüz kırkı görecektir. İnşallah öyle olur. Tabii sert hareketler bunlar. İnşallah toparlar diyelim. Evet, bu yüz yirmi dörtün üstünde kalmalı. Umarım kalabilir. İşyat, Ostim son iki kağıt arkadaşlar. Ben yatıyorum sonra. Kusura bakmayın. Bayağı bir yoruldum yani. Herkes gidiyor. Tamam. İşyat da aynı şekilde dört otuz dokuz kırıldığında gelmiş. Ama bakın dikkatli olun. dört yirmi sekiz kırıldığında ikinci sat sinyali gelir. Oradan da dört on dörde gider. Orası da kırıldı mı artık tekrar dip dördün altına inmeye çalışır. Onu dikkat edin. Ee, öncelikle dört kırkın üzerine atması gerekiyor. Ostim güzel, güzel hareket yaptı. Bir sıkıntısı yok şu anda. Ee, ilk sat sinyali geldiği halde üç buçuğun üzerinde. üç kırk kırılırsa dikkatli olun. Ee, çünkü oradan üç otuza doğru bir hareket olabilir. Ee, burayı bir daha dener, üç altmış üçü geçerse arkadaşlar hedef bakın üç seksen ve dört. Ondan sonra da önü açık olur. Ee, şu anda grafik güzelleşti. Gayet iyi şu anda. Umarım o şekilde devam eder. Peki, iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere. Herkese arkadaşlar bol kazançlar yarın için selamlar, saygılar.